Evet. Yeni bölümle karşınızdayız. Uncharted 15 yıl sonra. Bakalım ne olmuş.
Pekala. Dibe ulaştım.
Balıklar.
Tamam. Sinyaline bakarsak koordinatlar üzerindesin. Avımızdan iz var mı?
Hayır. Yani henüz yok. Yukarıdan hiç sinyal alıyor musun?
Ne yazık ki hayır.
Pekala. Akıntı yönünde ilerlemeye devam.
Anlaşıldı. Haberdar et beni.
Tamamdır.
Evet, ben de şu anda kontrol.
Hey, saatime göre tüpünde çeyrek hava kaldı.
Akıntı yönünde devam etti. Şöyle.
Çıkmak ister misin?
Yok, iyiyim ben. Uzakta olamaz.
Kısa sürede bulamazsam paydos edeceğim.
Onu bulacağım.
Pekala.
Tamam, bulacağız. Şöyle. Yüzme mekaniği ne kadar güzel olmuş ya. Aha. Bir şey bulduk. Enteresan bir hazine. Şöyle gidelim. İlk hazinemizi bulduk bu arada. Bir başarım geldi. Evet. Aha da bulduk.
Ha, işte oradasın. Buldum onu.
Tamam. Ne durumda?
Ha, hırpalanmış ama iyi durumda.
İyi. Aç bakalım.
Pekala, hadi bakalım.
Su altında da bunu açmak mesele.
İşte. <clears throat> Oh. <laughs> Günaydın dostlar. Tamam, içerideyim. Bunların çoğu hala sımsıkı bağlı görünüyor.
Evet.
Bakalım 1, 2, 3. Tamam, hesabıma göre 2 kasa eksiyiz. Gidip onları toplayacağım.
Bekle. Önce yukarı çıkıp dolu bir tüp al istersen.
Kasa yakında olmalı. Tamam, hallet.
Aha, birini bulduk.
Birini buldum.
Gel bakalım.
Ah, olamaz. Kasa römorkun altına sıkışmış.
Sıkışmış.
Bak ne diyeceğim. Önce diğer kasayı sağlam al. Sonra römorku senin için kaldırırız.
Gördün mü? İşte bu yüzden sana para saçılıyor.
Tamam.
<laughs> Evet.
Şuradan gitmemiz lazım. Diğer kasa nerede abi? Şuradaymış.
Ha, diğer kasayı da buldum.
Biri gitti, biri kaldı. Römorkun içine sıkıca yerleştir. Konumuna yaklaştı.
Evet, yakında görüşürüz.
Tamam.
Şöyle getirdik. Şuraya bırakacağız. Evet. Tamam, yerine koyduk.
Pekala, bu kasa sıkıca yerleştirildi.
İyi zamanlama.
Batan römorkun içinden malları çıkartıyoruz lan.
Hemen tependeyiz. Halat aşağı iniyor.
İşe bak.
Evet, iniyor.
Baba.
Tamam, hizalandı. Römorku kancalı. Senin için biraz kaldıracağız.
Şuradan. Aradan geç. Tak.
Biri tamam.
Tamam, oksijen seviyene dikkat et.
Sorun yok. Tamam, halat bende.
Sıkıntı yok herhalde.
Akslardan birinin etrafına dolamaya çalışacağım.
İşe yarayacaktır.
Evet.
Yalnız bu aks kırık. Bu işe yaramayacak ya.
Ve iki oldu. Tamam, römork sağlam, gitmeye hazır.
Pekala, uzaklaş, onu kaldıracağız.
Hadi bakalım.
Hazır olunca çek.
Ve başlıyoruz işte.
Kopup düşecek ya. Belli.
Tamam, bu yeter mi?
Yeter yeter.
Evet, bu kadar bile. Üzerime düşürme yeter.
<laughs> Söz veremeyeceğim.
Tamam. Diğer kasayı da aldım. Diğerlerinin yanına bağlayacağım bunu.
Evet. Bağla abi buraya.
Hadi, hadi.
Bağlandı.
İşte oldu.
Oldu oldu. Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Ha, gerdirme şeysi. Tırlarda var bu böyle. Yukarıdan aşağı takıyorsun. Jırt jırt jırt. Kullandık.
Burası tamam. Kargonun tümü hazır ve nazır. Harcayacak sadece 5 dakikalık oksijenim kaldı.
Tanrım. Hey, belki orada biraz daha takılıp başka hazine bulabilecek misin bakmalısın.
<laughs> Yok, böyle iyi.
Tamam bakalım.
Bilmek ister misin?
Bayılırım.
Halatın üstüne çıktığında bana bildir.
Tamam. Çıkınca söyleyeceğim. Geldim. Sinematik yükleniyor. Yani biraz daha bence Yani PlayStation'dan bilgisayara geçişte ufak bir optimizasyon daha yapılabilirmiş. Sonuçta 3050 ekran kartı var şu an. 16 GB RAM, 12450 işlemci var ama yine de burada bir yükleme esnası, sekansı daha doğrusu oluyor.
Tamam, yerimi aldım. Beni buradan çıkar.
Anlaşıldı. Kalkıyor.
Çıkıyoruz.
Şu güzelliğe bak. Ne durumdasın bakalım?
Hoppa.
Tam zamanında çıktım o nehirden. Bir hafta boyunca balık gibi kokacağım.
Pekala. Seni almaya geliyoruz. Bekle.
Beklemedeyim. Ne haber millet?
Evet. <laughs> Çok iyi ya. Atla.
Nihayet döndün Drake.
Evet, geri döndüm beyler.
Evet, döndük.
Ekipmanı yolla.
Al bakalım.
Sağ ol. Vay, bu bayağı hafif.
İşinizi kolaylaştırıyorum. Daha ne olsun?
Evet, ben de tekrar.
Adamım. Nasıl gitti?
Peki sence?
Hepsini topladın mı?
Son parçasına kadar.
<laughs> Senin yanında ezik kalıyoruz.
Hepinizin çıtasını yükseltiyorum.
Hı hı.
İşte bir imza daha gerekiyor.
Bir şey daha bulduk burada.
Bitti. Keşke bunların hepsini bilgisayara taşısaydık.
<laughs> Devlet.
Evet, buna sonra bakalım. Kahramanım. <laughs> Hadi.
<laughs> Kahramanım.
Beni merak etme. Hey, bir dahaki sefere başka bir öncülük yapsa nasıl olur? Molayı hak et.
Yok yok, sağ ol. Ofiste kalmaktansa her gün dalış yapmayı yeğlerim.
Evet, zaten bir sonraki dalışa daha zaman var.
Sen ne diyorsun? Perşembe günkü iş mi olacak? Aa, yapma ama hayır.
Daha ucuza yapan var.
Şaka yapıyor olmalısın.
Ne yapalım? Rekabet çok. Bakalım ne varmış. Sen yapmak ister misin?
Ne var? İsterim.
Evet tabii. Sağ ol.
Hmm. Hmm. Kırıldı.
Vay canına. Bak sen. Bula bula bakır bulduk.
Ama bu şeyin kaç para ettiğini bilsen şaşarsın. Müşteri bozulmamış parçalara çok iyi para veriyor.
<laughs> Bunları eritip bozuk para yapmak istemez misin?
<laughs> Hadi gidip bunu kutlayalım.
Bakır pahalı lan.
İlk içkiler benden.
Sizinle barda takılmaca mı? <laughs> Hayatta olmaz. Ancak risk ödemesi alırsam. Sakıncası yoksa kağıt işlerini halleder halletmez eve gidip uyuyacağım. Sonra yapalım mı?
Tamamdır. Nasıl istersen.
Tamam sonra yaparız.
Hey, iyi iş çıkarttın.
Sağ ol. Bakır.
Bakır dedi geçti. Evet yükleniyor. Yüklendi sayılır. Sekans yüklemelerinde bir şeyler var. Optimizasyondan olduğunu düşünüyorum ya. 99 şu an yani bak. E hadi. Yani siz şu an göremiyor olabilirsiniz ama FPS 133-140 civarında. Ama enteresan bir şekilde böyle bir problem var. Daha Nathan yüklenmemiş ya.
Hey, hey, Nate, Nate, bekle.
<laughs> Bu ne abi?
Selam. Ne yapıyorsun burada?
Ah, sana bir hediyem var.
Hediye mi? Nedir bu?
Bu ne şimdi?
Malezya'daki gemi enkazı hakkında bağlantılarımdan haberler var.
Gözünü seveyim. Bu ne şimdi?
Hayır, olamaz.
Ah, gemi olduğu gibi duruyor.
Öyle mi?
Kargosu alınmayı bekliyor.
Biliyorsun değil mi? Bayağı ısrarcı birisin.
Ve ekipman için gereken para konusunda sıkıntımız yok.
Optimizasyon işte. Heh.
Şey hariç en iyi adamım, İş için güvendiğim tek eleman sanırım işten vazgeçti.
Bak 120 FPS'im var şu an.
Ben başından istemeliyim.
Tabii siz şu an kare koddan dolayı ekrandan göremiyor olabilirsiniz ama 120,
Peki senin şu bağlantın izin belgesi almış mı?
Hayır, tabii ki almadı. Kimse izin belgesi falan almaz, tamam mı?
119, 120 arasında gezip gidiyor.
Anlamıştım.
Ama Nate, anlasana, bu durum bizim işimize gelir.
Ara sahnelerde dahi yine FPS
İzin yoksa rakip de yok demektir. Gemi tamamen bize ait.
güzel bir şekilde gidiyor ama şuraya bak.
İzin yoksa ben de yokum demektir.
Dokular yüklenmiyor ya.
Nate, bu emeklilik ikramiyesi dostum.
Zaten PlayStation için yapılmış bir oyun bu.
İkimiz için de öyle, tamam mı? Seni bilemem ama ben 60'ımda hala hurdalarla uğraşmak istemem.
Sadece şu kadarı görünüyor. Yeşil elbise giymiş herif.
Sen ister misin?
Hapiste olmaktan iyidir. Bak beni es geç, tamam mı? Ve derim ki sen de yapma.
Tamam, bu sende kalsın. Bir düşün, tamam mı?
Hı hı.
Fikrimi değiştirmeyeceğim.
Düşünmekten zarar gelmez, değil mi?
Carla'ya ve çocuklara selam söyle, tamam mı?
Pekala.
Aleykümselam da abi senin
Israr yok Nate. Sen bir düşün yine de.
havada süzülen bir kafa resmen yani şu an şu işe bak.
Optimizasyona bir çare bulacağım ben yine.
Bu sefer dersine cidden çalışmışsın.
Hı hı.
Aranacak alanı daralttım. Harika bir keşif olacak. Seni hergele.
Hadi bakalım.
Hayır olmaz. Sen de diğerleriyle gidiyorsun.
Hı hı.
Seneler önce benzerini tırmanmıştım.
Evet. İkinci ya da birinci oyunda mıydı hatırlayamadım. Ama biliyoruz. Sen?
İyi. Şimdiye kadar topladığım en garip şeylerden biri.
Çok değişik bir şey ya. Adamın evinin her yerinde bir şeyler var.
Alman deniz altındaki İspanyol sikkesi. Ormanın tam ortasında.
Evet.
Kimin aklına gelirdi ki?
Bak eski oyunların hepsinden birer tane
Sir Francis Sal için kurşun yedi.
incele.
İşte biz.
<laughs> Eski oyundan bir kare. Vay be. Başka? Burada da var bir şey.
Şambala.
Aa, Şambala.
Özlemişim.
Nate and Tenzin. Arkasında da bir şey yok. Bırak. Burada var mı bir şey? Var. Her yerde bir şey var.
Şunun için sayısız insan birbirini öldürdü.
Aa, o Şambala'daki mavi şey. Salla. Bak. Değişik bir şey bu ya. Burada
Sir Francis ve ince bulmacaları.
Drake's Deception oyununda. Burada var mı başka? Var. Al bakalım.
Hayır.
Bakamadı. Tamam o zaman
Evet. Sayende boş döndüm Aziz Dismas.
Dismas'ı al bakalım.
<laughs>
Ha, silahlar.
Geliyorlar. Siper al. Etrafım sarıldı.
Evet.
12'den.
Vurduk.
Al sana. Kıstırmalarına izin verme Nate. Ve bunu da plastik ye. Benimsin.
Tamam.
Pekala. Uzman benim. Güle güle.
Şu an çatışmadayız. Çok fena bir çatışma. Ping ping ping.
Sana ders olsun.
Hemen şuradan.
Evet, gel hadi. Görüşürüz. <laughs> Hala formundayım.
Gel gel.
Plastik ye. Benimsin. Uzman benim.
Uzman benim tabi lan.
Tamam, bu kadarmış. Bir dahaki sefere toplarım.
Hey Nate, yemeğe geliyor musun?
Evet, evet geliyorum.
Aha, karı çağırıyor. Geliyorum geliyorum.
Tamam, oyun saati bitti.
Değil mi? Ama hadi o zaman gidelim. Kontrol hala bizde galiba. Evet. Bu neymiş?
Ha, demek bununla uğraşıyorsun.
Tayland, Bangkok. Gerek yok bakmaya. Dünya haritası var. Burada ne var? Aa, fotoğraf makinesi.
Vay canına, bir daha tatile çıkmalıyız.
Aa, çıktıkları tatilde. Tamam. Tuvalet. Burada bakacak bir şeyler var mı? Evde bir gezelim ya. Aa, var burada. Ne varmış burada? Ha, evlilik yıl dönümleri.
Vay.
Vay. Yakışıklı herif.
İşte bu çok iyi.
Bayağı iyi iş.
Tamam, burada bakacak başka bir şey kalmadığına göre aşağı inebiliriz. Da şöyle yapalım. Aşağıya bir sonraki bölümde inelim. Bir sonraki bölümde aşağı iniyoruz.